Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Arkadaşlar, bugün sizlere Mercedes araçlarda çok fazla yaşanan direksiyon kilit arızası, kontak dönmeme arızası ile ilgili bilgiler paylaşacağım. Bu aracımız Mercedes W iki yüz dört kasa C yüz seksen araç. Bunda da bu arıza kronik olarak çok fazla yaşanıyor. Buna sebebiyet veren arızalardan bahsedeceğim sizlere. Bir gün geldiniz aracınıza binmek için kumandanızda kapınızı açtınız, gayet güzel çalışıyor. Dörtlere bastığınızda ışıklar canlı bir şekilde yanıyor. Akünüz de bitik değil, bunu da anladınız. Ama anahtarınızı kontağa soktuğunuzda hiçbir tepki yok. Bazı araçlarda bu hiç dönmez, bazılarında da döner ama göstergeye enerji gelmez. Yani hiçbir etki yapmaz. Bu arızaya sebebiyet veren üç tane etken vardır. Bunlardan sizlere bahsedeceğim. Birincisi, anahtarınızı düşürmüş olabilirsiniz ve ön kısımda bulunan infrared okuyucular arızalanmış olabilir. Kumandanız çalışabilir ama anahtarı kontağa soktuğunuzda kontak bilgileri okuyamadığı için haliyle kontak açmayacaktır ve çalışmayacaktır. İkinci etken kontağın kendisinin arızalanması. Kontakta da okuyucu gözler vardır, elektronik sistem vardır. Bu da arızalandığında yine kontağı okuyamadığı için dönse de elektrik gelmeyecek ve çalışmayacaktır. Bu söylemiş olduğum iki tane etken çok düşük ihtimaldir. Asıl önemli olan anahtarı kontağa soktuğunuzda, bakın şöyle çalışan anahtarımızla deneyelim. Sesi duydunuz. Direksiyon kilidi kendini çekti ve kontak döndü. Enerji geldi. Araç da çalıştı. Şimdi burada aracın çalışma sistemi mantığı şudur. Anahtardan bilgileri kontak alır. Aldıktan sonra direksiyon kilidinin serbest bırakmasını bekler. Direksiyon kilidi serbest bıraktıktan sonra o zaman enerjiyi verir. Yani sizin anahtarınız da sağlam olsa, kontak da sağlam olsa, eğer ki direksiyon kilidiniz arızalı ve çekmiyorsa o zaman aracınız çalışmayacak demektir. Yani şu şekilde bir tepki alıyorsunuz. Soktunuz ve hiçbir şekilde ses gelmiyor bakın. O zaman araç çalışmayacaktır. Böyle bir durumla karşılaştığınızda ne yapmanız gerekiyor? Şimdi iki şekil var. Birincisi, direksiyon kilidiniz kilitli mi kaldı yoksa direksiyon kilidiniz serbest mi? Önemli olan bu. Eğer direksiyon kilidi serbest, e, pozisyonda arızalanmışsa bu biraz daha şanslısınız demektir. O zaman araç başında gelip bu arızayı gidermemiz kolay oluyor. İstanbul'da olan müşterilerimiz bize ulaşıp bu hizmetten yararlanabilirler. Biz gelip araç başında arızayı kısa sürede giderip aracınızı çalışır hale getirebiliyoruz. İkincisi de direksiyon kilidi kilitli pozisyonda kaldı ve arızalandıysa o zaman biraz daha sıkıntılı. Çünkü komple direksiyonun sökülmesi gerekiyor. Arızalı parçaya ulaşmamız için, çünkü çok arka kısımda direksiyon sökülmeden bu parçaya ulaşamıyoruz. Direksiyonu söküyoruz, arızalı parçaya ulaşıyoruz. Tamiratını da yaptıktan sonra tekrar yerine takıp aracımızı çalışır hale getirebiliyoruz. Taktığımızda artık gösterge gelecek ve aracımız çalışacak.
Bunun için bulunduğu pozisyona göre biz gelip aracın başında da yapabiliyoruz. Bazı durumlarda da çekiciyle aracı iş yerimize isteyebiliyoruz. Bunun için aracın modelini, bulunduğu konumunu, şartlarını bize söylüyorsunuz ve biz gereken neyse bunları size söylüyoruz. İstanbul dışında olan müşterilerimiz için de kontak ve direksiyon kilidini söküp bize gönderdiklerinde arızalarını yine giderebiliyoruz. Bunun için de bizden detaylı bilgi alabilirsiniz. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de E beşe yakın konumdayız. Mercedes'in birçok aracında bu arızaya müdahale edebiliyoruz, giderebiliyoruz bu arızasını. Telefonla bizlerden bilgi alabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.